Tabii bu sene her sene olduğu gibi bu sene de farklı ürünler e, katmaya çalıştık. E, biz zaten örme grubumuz var, havlu grubumuz var, dokuma grubumuz vardı. Ama iki bin yirmi dörtte hani çok iyi geçmese de hani durmamamız gerekiyor her sene olduğu gibi. E, yorgan hattımızda e, bu sene başladık. E, yorgan hattımızda şu anda yeni bir koleksiyon olarak müşterimize sunuyoruz. Çünkü e, gelen müşteri aynı ürünleri aynı anda farklı farklı görmesi gerekiyor. Bu da bir avantaj sağlıyor. Yani her sene hem yeni koleksiyon hem yeni ürün grupları, e, yapıp müşteriye farklı avantajlı, diğer e, firmalara göre farklı avantajlı bir şey oluşturmaya çalışıyoruz burada.
Ki baktığım kadarıyla ürünler daha çok soft, Avrupa'ya yönelik ürünler galiba, değil mi?
Evet.
Evet.
Tabii bizim ağırlığımız daha çok Avrupa tarafı var. Yine Amerika ile de çalışıyoruz. Ee, mümkün, iç piyasa da aynı şekilde. Ee, bu, yani yurt içi de olsun, yurt dışı da olsun bunu aynı dengede, e, bütün müşterilere hani kapımız açık diyoruz ve çalışıyoruz.